İslam mücahitlerinden üç yüz altmış beş kahramanlık tablosu Sinan Özgenç. iki. MAŞİTE Hatun İman Kalesi. Firavun'un sarayında MAŞİTE Hatun namında bir kadın vardı. Bu kadıncağız Allah'ın birliğine iman ettiği için daima Allah birdir zikrini tekrar ederdi. Bir gün Firavun'un kızı bunu işitmiş ve keyfiyeti babasına bildirmişti. Bunu haber alan Firavun öfkelenmiş. Çünkü o tek ilah olarak kendini tanıyordu. MAŞİTE Hatun'u çağırmış. Bu görüşünden vazgeçirmek için hayli uğraşmıştı. Tesir etmeyince bu sefer de ihtirası uğruna hayli işkenceleri bu kadın üzerinde icra ettirdiyse de kadıncağız dini uğruna taviz vermiyor, hep Allah birdir sözünü tekrar ediyordu. Zalim Firavun'un kini, öfkesi artıyordu. MAŞİTE Hatun imanında sebat ederek benim ilahım tektir, o da Allah Teala'dır. Zaten ondan gayrı ilah yoktur diyordu. Kadıncağız üç beş yaşlarında bir kızı, bir oğlu, bir de üç aylık masum yavrusu vardı. Firavun gazabını teskin edemeyerek intikam almak istiyordu. Önce kız çocuğunu anasının yanına getirip ey MAŞİTE, bana sen tanrısın de, yoksa bu kızın kanlar içinde ölecektir diye haykırdı. MAŞİTE Firavun'un merhametsiz bir zalim olduğunu biliyordu ve nitekim o masum yavrucağın boğazına bıçağı dayadı ve melunane bir dolu kin ile bayağı bir tehevvürle kızcağızın boğazını kesti. Bu acı elim manzarayı gören iman kalesi vakar içinde Rabbine teslim olmuş, imana zerre kadar halel getirmemişti. Yalnız Allah birdir sözünü tekrar ediyordu. Firavun'un öfkesi artmış, ne yapacağını bilemiyordu. Bu sefer de adamlarına dedi ki, o üç aylık çocuğu bana verin. Kızgın bir fırın yakmalarını söyledi. Bir taraftan MAŞİTE Hatun'a şöyle bağırdı. Şimdi de benim tanrılığımı tasdik etmez isen bu bebeğini fırında cayır cayır yakacağım. Kızın akıbetinin ne olduğunu biliyorsun. Gel inat etme de beni dinle. Kafir bebeği yakmakta kararlıydı. Zalim bebeği aldı, fırındaki kaynar su dolu bakır kazana yaklaştı. Bu sırada MAŞİTE Hatun kalbinden onu tasdik etmediğim halde dediğine evet demekte iman bakımından bir sakınca yok diye düşündü. Fakat buna da içi razı olmuyordu. Şimdi içindeyken gaddar zalim Firavun yavrucağı kazana atıp onun da bu şekilde ölümüne sebep olmuştu.
Annenin kederi son dereceyi bulduğu sırada bebek hemen dile gelerek Cenab-ı Hakk'ın izniyle annesine şöyle seslendi. Anneciğim, içinden geçeni sakın söyleme. Biraz daha sabretsen feraha kavuşacaksın. Cennete girmemize pek az bir zaman kaldı. Firavun'un dediğini sakın söylemeyesin. Ablamla ben şu anda cennetteyiz. Senin de cennete gelmeni dört gözle beklemekteyiz. Yavrusunun bu sözleri Maşite'yi ferahlattı. Kederi, hüznü sevince döndü. Aynı zamanda kendisine cennetteki makamı gösterildi. O da bir an evvel yerine kavuşmak istiyordu. Zaten bin bir türlü hakaret ve ızdıraba karşı vücudu zayıf düşmüş, iyice yıpranmıştı. Sonunda o da yavruları gibi şehiden ahirete intikal etmiş, Allahü Teala'nın rızasına nail olmuş, hem cennete hem de yavrularına kavuşmuştu.